Aydın'ın Efeler ilçesinde hizmet veren Fizyolife'ın kurucusu fizyoterapist Sinem Acıkmaz Aydın'da ilkleri başarmaya devam ediyor. Türkiye'de yeni uygulanmaya başlanan EMS Body Pro cihazıyla sadece 30 dakikada bir haftalık spor etkisi yaratmak mümkün. Ağrısız sızısız sadece bir ayda incelmek için EMS Body Pro cihazıyla tanışın.
Frekansın ısıya dönüşmesiyle hücrelerde apoptoz dediğimiz, yani hücre ölümünü sağlayarak yağ yakımını %21'e kadar yağ yakımını sağlayıp %18'e varan kas artımını sağladığımız bir cihaz. EMS cihazımızın bizim için artı olan yönü kas yapımını da arttırması. Aslında fizyoterapist olarak en çok hoşumuza giden taraflardan biri bu oldu kurumumuz adına. O yüzden cihazı kurumumuzda işlev haline getirmeye başladık. Cihazımızı karın bölgesi, bacak bölgesi, kalça bölgesi ve kol bölgesi gibi birçok yere uygulama yapabiliyoruz. Hissettiğimiz ağrı, sızı gibi invazif bir yöntem hiçbir şekilde uygulanmıyor. Ağrı, sızı vesaire hiçbir şey yok hissettiğimiz. 30 dakikada cihazımızın etkisinde bir haftalık spor yapmışsınız etkisi yaratan bu cihazımız Aydın'da ilk ve tek olacak şekilde hizmet vermeye başlıyor.
Şimdi gelin karın bölgesinde nasıl bir işlem yapılıyor birlikte bakalım.
Şu an karın bölgesine iki başlıkla birlikte bir uygulama yaptık. Frekansımız var. Frekansımızı, süremizi ayarladık. Isı derecemizi ayarladık. Onunla birlikte bir 30 dakikalık seansımız olacak. Haftada 2 gün olan seansımızla ayda 8 seansı tamamlayacağız. Kişilerde karın bölgesi için yüzeye göre iki başlık ya da tek başlıklı uygulamalarımızı yapabiliyoruz. Şu anda durduğu noktada hafif bir ısı hissediyor gelen kişi ama onun dışında herhangi bir hissettiği ağrı, acı vesaire hiçbir şey yok.
Tek seansta 3 santim incelmek çok kolay.
Şu ana kadar uyguladığımız, deneme yaptığımız gelen üyelerimizde bir seansta 2 santim, 3 santime varan incelmelerimiz oldu. Kişiden kişiye beslenmeyle birlikte bizim incelme oranlarımız çok fazla yükseliyor. O yüzden bir ayda 8 seansta beklediğinizden fazla bir ölçümle karşılaşacağınızdan emin olabilirsiniz.
Fizyoterapist Sinem Acıkmaz bu cihazdan faydalanmak isteyen herkesi ofisine bekliyor.
EMS Body Pro cihazımız kurumumuzda herkese hizmet vermeye başlamıştır. Cihazımız Aydın'da ilk ve tektir. 4 başlıklıdır. Diğer muadilleriyle karıştırılmamalıdır. Sadece Aydın'da kurumumuzda hizmet vermektedir. Cihazımızdan faydalanmak isteyen bütün herkesi bizimle iletişime geçmeye bekliyoruz.